Sayın Bahçeli, sayın demiyorum, Bay Bahçeli, niye satıldın? Hani herkesi terör diye suçluyordun, şimdi sen şehide kelle diyenin eteğinin altına sığınmışsın. Orada güç arıyorsun, bebek katilini, şehitlerin katili, gencecik gelinlerin, eşlerinin katili, yüzünü görmeyen babalarını, çocukların katili, babasının katili, iki gözünü, bir ayağını kaybetmiş gazilerin katilini efendim buyursun, gelsin, haykırsın diyorsun. Yazıklar olsun sana. O koltuk haram olsun sana. Satılmış Bahçeli, vatan haini, yargılanacaksın sen. Git bana da dava aç. Gücün varsa Bahçeli, gücün varsa Cumhurbaşkanı. Beni meclise alın, karşınıza çıkın karşıma, benim sorularıma cevap verin. Sizi kim yönlendiriyor? Siz kimin Cumhurbaşkanısınız?